Buyurun. Sizin de göreceğiniz gibi diğer şirketler bunun ne kadar karlı bir yatırım olduğunun farkında bile değiller. Yani birkaç küçük şirket dışında rakibimiz yok.
Ne zamandan beri yönetim kurulu başkanı gelmeden toplantılar başlar oldu?
Ee, ben önden bilgilendirme yapmak istedim. Aslında siz
Burada kalmanızı istemekle ne kadar doğru bir iş yaptığımızı anlamış olduk Sude Hanım. Bence çok iyi bir fikir.
Bana pek öyle gelmedi ama.
Önce bir baksaydın. Peki. Ee, tamam, o zaman oylamaya sunalım. Hı?
Tabii ki.
Kabul edenler?
Bize burada yapacak pek iş kalmadı sanırım.
Fırat Bey'in bu durumu kabullenmesi biraz zaman alacaktır. Zira ben bu işin profesyonel tarafındayım. Sizi tebrik ederim Sude Hanım.
Teşekkür ederim.
Fırat, Fırat. Abi bak e, seni anlıyorum tamam ama bu böyle devam etmez gibi. Yani ne bileyim ayrıca iyi bir fırsat gibi duruyor olabilir. Ne dersin?
O zaman sen de lehine oy kullansaydın Alper.
Herkesin karanlığı kalbinde, herkesin hikayesi gizli bir yara. Kimsesiz bir gölgeyim yapayalnız.